Tekrar selam, saygılar arkadaşlar. İyi akşamlar olsun. İşi gücü kısa sürede halledince araya sıkıştırıyorum yine bunu. Indiana Cleveland devam edeceğim arkadaşlar. <clears throat> Hedefsiz kalan arkadaşlar bir tane Indiana var. Rakiplerine Cleveland'a da Caris LeVert'i verdiler. Hedefsiz kaldılar. Çok aşağıdalar. Sabonis gitti. Myles Turner sakat. Bir dahaki seneye yapılanma durumunda bir takımlar. Havlu attılar. Cleveland'da arkadaşlar bildiğiniz gibi tam tersi. Hedefleri var. Dengeli, disiplinli, sezon boyunca hiç sistemini bozmayan, ofansif, defansif aynı. Sürekli aynı istikrar, müthiş bir takım bence o anlamda. Müthiş bir takım olmasa da bu anlamda müthiş bir takım. Garland'ın durumu belirsiz galiba. Emin olamadım arkadaşlar ama sonuçta yeni katılan Indiana'dan Caris LeVert var. Garland emin olamasam da oynayacaktır diye düşünüyorum. Jarrett Allen, Cedi Osman, Mobley, yani Kevin Love, bunlara Indiana'nın dayanması mümkün değil bugün. Geçen gün oynadılar 4-5 gece önce 95-83 ile 180, 85 ile 183 sayı çıkan bir maç oldu. Cleveland'ın evindeydi o maç. Sayı bazında arkadaşlar evden çıkmadan evvel baktığımda 213,5 barem vardı. Şimdi eve gelip baktığımda bütün baremler şu an dahil karşımda kapalı. Buna bir dikkat edin arkadaşlar. Şu an ben göremiyorum. Fakat bu anlattığım, izah ettiğim tabloda arkadaşlar Cleveland'ın eksi 3,5, 4,5'larını bir kere cebimize koyalım. Ben öyle yapacağım risk almadan. Öyle de biteceğini düşünüyorum. Bu oranlarda da arkadaşlar 213,5'tu diyorum ya, açılsın. Ona göre hareket edin. Geçen 4 gece önceki maçta 183 sayı çıkmıştı. Bundan fazlası tamam okey olur ama 213,5'lar falan yine açılırsa, yukarı çekilmeyip 213,5'ta kalırsa Cleveland sebepli aşağı gitmesi muhtemel bir maçtır. Onu da ilave edeyim. Çok da ilk yarı sayı vesairelere bulaşmaya gerek yok arkadaşlar. Net gördüm. Biraz zor dışarıdan ilk bakmıştım ama Cleveland iyi takım. Evet arkadaşlar, Boston Denver devam edelim. Kritik maç iki takım için de öyle. Birisi 6. doğuda, birisi 7. batıda falan gibi durumları var. Birisi 30, birisi 31 galibiyette. O anlamda böyle bakınca sıkıntılı maç arkadaşlar. Düşük tempo takım Boston'un ama çıkış içinde oldu ve defansif yönünü de bu ara arttırıp sayıları belli rakipleri belli sayılarda tuttuğunu takip edip biliyorum. Dolayısıyla 218.5'lar falan açılmış burada ama arkadaşlar buraları aşmayabilir. Bakışım benim mevcut, onu söyleyeyim. 2.5 8.5 handikap açılmış. Gayet doğaldır. Boston'un defansif yönünün artması sebeple böyle düşünürken Denver sayı bulabilir ama ben maçta çok tempo beklemiyorum, onu söyleyeyim arkadaşlar. O yüzden de bir taraftan alta gidebileceği görüşündeyim. Ve bunların yanında eksi 2.5 3.5'la Boston'un kazanacağı tarafındayım arkadaşlar. En azından Tatum, Jayson Tatum, Jaylen Brown, Marcus Smart bir iki tipleme daha takasla katıldı da çok net tanımadığım için arkadaşlar girmeyeceğim oraya. Ama okuduğum kadarıyla az önce okudum. Defansif yönü iyi tiplermiş, bilgim yok. Oynayıp oynamayacakları da belirsiz. Denver pota altı üstünlüğü eyvallah çok hiç sebepli olabilir arkadaşlar ama diğer tiplerden çok verim alamıyorlar. Böyle de bir sıkıntı mevcut bu maçta. Dolayısıyla ilk etapta 1 artı 2.5 tuttuğum maçtır. 1.5, 2.5, 3.5'la Boston arkadaşlar. Bundan hariç alt olacağını düşündüğüm için arkadaşlar 1 ve riskli 218.5 altı ben yazacağım. Tercih sizindir, bir deneme yapabilirsiniz bu anlamda. En son arkadaşlar sayı anlamında ilk yarının da 112-113'lerde alt gideceği görüşündeyim. Bu maça bu şekilde kilitlendim. Dediğim gibi durumları ve Boston'un yükselen <clears throat> defansif trendi sebeple arkadaşlar. Çok da uzatmayayım ya. Bu kadar arkadaşlar. İlk yarı 112 altlarda denenir. Chicago Minnesota son maçımız arkadaşlar. 240 40.5'larda açılan bir handikap olmuş.
Doğru. İkisi de tempo, süratli, çok iyi ellere sahip. Açık alan takımları arkadaşlar. 1.5, 7.5'da handikap açılmış. Bu da doğru. Fakat arkadaşlar Russell Edwards'ın durumu belirsiz Minnesota'da. Böyle bir durum var. Bunu takip edin lütfen. Her şeyi her anlamda etkiler. Bildiğiniz gibi çok değerli iki el Minnesota için. Oynamazsa Chicago'nun şansının çok çok daha arttığı, handikapları farklı şekilde açabileceği bir durum. Ama oynarlarsa diye de yine 3-4 tane iyi eliyle Zach LaVine, Vucevic ve müthiş adam DeRozan diyeyim. Bayılıyorum. Şansları onlar oynasa bile bence Chicago karşısında az arkadaşlar. Ne olursa olsun onlar da kafaya oynuyorlar. Minnesota Sacramento'daki ikinci maçı kaybedince bu maça biraz eli sıkıntılı geliyor, öyle söyleyeyim. Russell'la sonuçta Edwards'ın da durumu belirsiz. Psikolojik anlamda da Chicago yine bir adım önde bu maçta arkadaşlar. O yüzden eksi 1.5, 2.5, 3.5'la 1 yine tercih ettiğim bir maç olacak artık arkadaşlar. Bunun yanında ilk yarı yine eksi 1.5'la 1 denemesi yapılır bir maçtır. En son iki takım adına Russell ve <laughs> kilitlendim. Russell ve arkadaşlar Edwards oynarsa takım sayılarını ikisi içinde oynayabilirsiniz. Ortalaması zaten Chicago'nun 120'lerde, öyle de açılmış. Tek takım sayısı oynayan arkadaşlar için değerlendirilebilir. Gördüm bunu da. Çok da uzatmadan noktalıyorum arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Genel maçlar arkadaşlar böyle baktım. Hemen hemen böyle taraf bahsiyle birlikte 1.5, 2.5 abartmadan cebimize ne koyabiliriz mantığında gittiğim bir bülten oldu. Sonuçta her zaman dediğim gibi cepte olana gitmek faydalı arkadaşlar. 4-5 tane maç net görünüyor. Geri kalan tercihlerde kendi kültürünüzle harmanlar, ortaya bir şeyler dökersiniz diye bakıyorum. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Saygılar. İyi akşamlar.